Merhaba arkadaşlar, bugünkü tarifim yapımı sanıldığından çok pratik olan harika bir şerbet tatlı olan kadayıf sarması hazırlıyoruz. Şerbeti için tencerem içerisine dört su bardağı toz şekerimi aldım. Ardından aynı bardakla beş su bardağı su. Herkesin tadını çok beğeneceği harika bir şerbet tatlı oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizler de bu tatlıyı denemelisiniz. Karıştıralım ve şerbeti ocağın üzerine alalım. Ocağın üzerinde de devamlı karıştırarak şekeri eritin ve on dakika kaynatın. Ardından çeyrek limonun suyunu sıkarak beş dakika daha kaynatın orta ateşte ve şerbetimizi soğumaya alalım. Burada yarım kilo yaş kadayıf var arkadaşlar. Fazla kullanmanıza gerek yok. Ben büyük borcamda hazırlayacağım yuvarlak. Onun için yarım kilo kadayıf ideal. Videoda görmüş olduğunuz gibi ufak bir parça alıyorum arkadaşlar. Çok büyük olmasın, kalın olur, çok ince olmasın da iyi saramazsınız. Bu şekilde açalım. Elimizin genişliğinde olsun ve uzunluğunda olsun. bir iki tatlı kaşığı ceviz içi alalım ve aynı lahana sarması sarar gibi kenardan toplayarak saralım. İsterseniz bunu tezgahın üzerinde de sarabilirsiniz veya benim gibi elinize sarabilirsiniz. Bu şekilde sıkı bir şekilde sardım. Çok sıkı olmasına veya çok geniş olmasına gerek yok. Diğerlerini de aynı şekilde tamamlıyorum. Alacağınız kadayıf göz kararı olsun arkadaşlar. Çok veya az olmasın. Zaten videoda belli oluyor. Hızlı bir şekilde hazırlanan kolay tatlılardan bir tanesidir. Sizlere birkaç tanesini daha göstermek istiyorum. Eğer ince gelirse tekrar biraz daha alın ve üzerini kapatın. Cevizleri isterseniz daha büyük veya robottan geçerek daha ufak da hazırlayabilirsiniz. Borcamı yağlamanıza gerek yok. Zaten üzerine yağ dökeceğiz. on dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz harika tatlardan bir tanesidir. Ve beni buraya kadar izlediyseniz lütfen tarif hakkında yorumlarınıza fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli ve kıymetli. Görmüş olduğunuz gibi hızlı şekilde sarılıyor zaten. Yarım kilo yaş kadayıftan tam büyük borcama uygun bir şekilde tatlı çıkıyor.
Burada yüz elli gram tereyağı var. İsterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Erittim. Üzerine yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ ilave ederek karıştırıyorum ve tatlılarımın üzerine kaşık yardımıyla döküyorum. Bu yağ sayesinde çıtır çıtır ve üzeri nar gibi kızaran harika bir tatlı oluyor. Bu tatlıyı ilk defa görüyorsunuz. Lütfen yorumlarda belirtin. Ve istediğiniz soruyu sorabilirsiniz tarif hakkında. Hemen anında yanıtlarım. Bütün tatlının üzerine yağ dökün ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişirin. Ben birinci rafta pişirdim. Tatlım fırından çıktı ve bir beş dakika dinlendirdim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra soğuk şerbeti tatlının üzerine döküyorum. Tamamını dökün arkadaşlar çünkü çekiyor. Ve bir saat kadar tatlımızı dinlendirelim. İstediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Ben üzerini toz antep fıstığıyla süslüyorum. Nar gibi kızaran harika bir tatlı arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz. İçi tel tel ayrılan ve dışı çıtır çıtır harika bir kadayıf sarması oldu. Mutlaka sizler de denemelisiniz. Tarifimin sonuna geldim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.